Allah apaçık inkar edilir hale gelmedikçe kıyamet kopmaz. Tarih boyunca insanlar arasında Allah'ın varlığını kabul edenler olduğu gibi Allah'ı inkar eden ateistler de olmuştur. Ne var ki 19. yüzyılın ortalarına gelinceye kadar ateizm gibi bir sapkınlığın propagandası açıkça hiç yapılmamıştır. Bu tarihten sonra ise Darwinizm, komünizm, faşizm gibi ateist akımlar tarih sahnesinde yer almaya başlamışlardır. Bu akımların kurucuları ve savunucuları Allah'ı tanımadıklarını her fırsatta cüretkarca dile getirmişlerdir. Örneğin komünizmin kurucularından Lenin, komünistlerce yürütülmesi gereken ateizm propagandasını şöyle dile getirmektedir. Propagandamız kaçınılmaz olarak ateizm propagandasını, gerekli bilimsel yayınların yapılmasını, otokrat feodal hükümetin bugüne kadar yasakladığı ve kovuşturduğu yazıların parti çalışmalarımızın bir dalı haline getirilmesini içermektedir. 18. yüzyıl Fransız aydınlanma dönemi düşünür ve ateistlerinin yazıları çevrilmeli ve geniş ölçüde yayılmalıdır. Ateistler, zeminini çoğunlukla Darwin'in evrim teorisine dayandırdıkları propagandalarını kitaplar, dergiler, televizyon programları, internet siteleri ve konferanslar kanalıyla geniş kitlelere yaymaktadır. Bugün gazeteler, kitaplar, filmler, belgeseller, internet sayfaları Allah'ı ve yaratılışı inkar eden mesajlarla doludur. Kısacası günümüzde yüzlerce yıldır görülmemiş bir durum oluşmuş, yani hadiste kıyametin habercisi olarak belirtilen Yüce Rabbimizin açıkça ve pervasızca inkar edildiği ortam gerçekleşmiştir. Elbette ki bu fitne ortamı da ancak ve ancak Allah'ın takdiri ve yaratması sonucunda O'nun izniyle meydana gelmiştir.